Merhaba, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bitcoin son haftalarda yeniden düşüş eğilimine girdi ve on Ekim'deki büyük tasfiye mumu seviyesini test ediyor. Şu anda fiyat elli haftalık hareketli ortalama ile çakışan bu bölgeyi korumaya çalışıyor. Bu seviye boğalar için adeta kumda çizilen son çizgi. Eğer bu destek kaybedilirse doksan altı bin dolar bölgesi kaderin belirleneceği yer olabilir. Ancak tarih bize gösteriyor ki Bitcoin genelde elli haftalık ortalamada tepki alımı yapar. Bu nedenle kısa vadede bir sıçrama ihtimali hala masada. Yine de Ekim başında yaşanan sahte zirve sonrası başlayan zayıflık boğa piyasasının sonuna yaklaştığımıza dair güçlü sinyaller veriyor. Piyasadaki en büyük problem yatırımcıların duygusal kararlar alması. Çoğu kişi hala sosyal medyada gördüğü buy the dip, yani düşüşü al söylemlerine kapılıyor. Ancak veriler gösteriyor ki bu strateji çoğu zaman yatırımcıları zarara sürüklüyor. Çünkü piyasa verilerine değil hislere göre hareket ediyorlar. Bitcoin'in yirmi bin dolar kaybettiği bu dönemde birçok altcoin de ciddi değer kaybetti. Solana Ekim ayındaki iki yüz otuz dolar seviyesinden yüz altmış doların altına sarktı. Yatırımcılar yavaş yavaş kaynayan kurbağalar gibi düşen fiyatlara alışarak zararı kanıksıyor. Ethereum da benzer bir tablo çiziyor. elli haftalık ortalamaya tutunmaya çalışsa da momentum oldukça zayıf. Öte yandan piyasada dikkat çeken birkaç istisna var. Zcash ve Dash gibi dinozor coinler son haftalarda güçlü yükselişler gösterdi. Zcash adeta bir lokomotif gibi yukarı tırmanıyor. yüzde altmıştan fazla değer kazanmış durumda. Ancak genel tablo hala yorgun ve altcoin piyasasında geniş çaplı bir toparlanma sinyali görülmüyor. Piyasadaki karamsarlığa rağmen Ekim'deki büyük tasfiyenin ardından piyasanın konsolide olduğunu ve yıl sonuna doğru güçlü bir Santa Rally gelebileceği beklentisi mevcut. Bunun içinse Bitcoin'in en azından günlük grafikte yeniden boğa trendine dönmesi gerekiyor. Şu anki dönemde korumacı strateji öne çıkıyor. Ekim ortasında yüz yirmi ila yüz on bin aralığında risk azaltanlar hem düşüşe hem olası yükselişe karşı pozisyon almış durumda. Bu aşamada tahmin değil, reaksiyon temelli hareket ön planda olmalı. Piyasa ister bir milyona çıksın, ister elli bine düşsün, kazananlar duygusal değil, mekanik kurallarla hareket edenler olacak. Kısacası bu dönemde yatırımcıların görevi basit. Soğukkanlı kal, veriye bak, duygularla değil, sistemle hareket et. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.